İlişki tavsiyesi. Ben hiçbir ilişkinin mutlu sonla bittiğini görmedim. Tumol fosfor. Ya terk edersin ya terk edilirsin. Ya aldatırsın ya aldatılırsın. En iyi ihtimalle ya ölürsün ya karşıdaki ölür. Ama hep bir ayrılık söz konusu. Yani bence hiç uzak, hiç bence bu işlere bulaşmamak çok daha iyi ya. Ne bileyim yani, değil mi? Yani en azından elin ekmek tutar, belli bir yaşa gelirsin. Ee, bence çok daha mantıklı bu söylediğim yani. Bunu gerçekten sana çok acı tecrübeler edinmiş birisi olarak söylüyorum. Bak gerçekten. Ben hayatımda bir tane düzgün kadın gördüm sadece. Bir tane düzgün kadın gördüm. Düzgün ve temiz olduğuna inandım. Nikaha bastım. Hemen aldım. Bir tane. yirmi yedi yaşındaydım. yirmi altı belki. Yok. Yok yani. Hele şu piyasa o kadar bok gibi ki hiç insanlara böyle ömrünü heba etmeye değecek bir zaman değil şu an ortam. Bulunduğumuz yıl, internet gelişimi çok kötü, çok. Yani çok kötü. Hiç bulaşma. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bu yaşlara geleceksin. Tamam mı? Senin yaşına uygun, senin kafa yapına uygun bulacağın insanı evleneceksin. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Hadi yirmi beş yaşta dahil buna. Sakın bulaşma. Yok ya, ne ayrılması? Diyorum ya, ben bir tane düzgün insan gördüm. Sadece bir tane düzgün insanla tanıştım. Onunla da evlendim. Bitti benim işim. Evlendim, bitti. Bir tane düzgün insan çıktı karşıma. Ya düzgün sanıp da böyle darbeler yediğim ne kadar insan oldu ya. Ya İnanılmaz. İnanamazsın yani. Ben on iki on üç yaşımdan beri profesyonel olarak sevgili hayatı yaşayan, seven, sevilen, siken, sikilen bir insan olarak yirmi altı yaşıma kadar yaşadım. yirmi beş yaşıma kadar. Gerçekten sonu yok ya. Bok, bok işler yani. Yani. Ya bu yaşlara gelmeden, mesela yaşın yirmi altı yirmi yedi falan olmadan bu işlere bulaşma. Gelmiş on yedi yaşında çocuk bana karı kız soruyor. Lan oğlum, senin şu anda bir kızla konuşmak için babanın faturasını ödemen lazım. Yani senin babanın senin faturanı ödemen lazım, ödemesi lazım. Sana paket atması lazım ki sen o kızla konuşabilesin. Hayata dair hiçbir bok bilmiyorsun. Yani nasıl çalışılır, nasıl para kazanılır, bir aileye nasıl bakılır? Ne bileyim, karşıdaki insan senden ne bekler? Canım şimdi tamam konuş eyvallah da yani selam canım aşkım ömrüm yazıp akşam da selam aşkım ömrüm iyi geceler deyip cümle bitirmekle yaşanmıyor ki aşk.
Yaşanmıyor yani. Çocuk oyunu değil ki kardeşim. Saçlar dökülüyor, insanın ömründen gidiyor. Aylarca stres çekiyorsun, üzüntü çekiyorsun, sıkıntı çekiyorsun. İnsanoğlu çok kötü. İnternet her yerde. Eskiden insanlar birbiriyle ayrılırdı. Bir daha görmezdin. Mahallesinden geçmezdin. Sonra şimdi öyle değil ki. İnternet adını yazdın mı doksan tane resim çıkıyor. Kimisiyle öpüşmüş, kimisiyle elleşmiş, birileri oradan, birileri oradan. Düşünsenize bir tane sevgiliniz var, Sivas'ta yaşıyor. Kızla ayrıldınız. Görme ihtimaliniz yok ama internet sayesinde onu görme ihtimaliniz var. Arkadaşlarıyla konuşma ihtimaliniz var. Sürekli o adamla veya sürekli o insanlarla iletişime geçme ihtimaliniz var. E bu iyi bir şey değil ki. İyi bir şey değil. Niye kendinizi boşu boşuna bu kadar eziyet ediyorsunuz ki? Değmez ki oğlum. Değmez yani. Hiç gerek yok. Gelirsin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekize. Artık okulla alakalı bir beklentin kalmaz. Elin ekmek tutar. Tamam mı? Yaşın da gelir. Hayata dair derslerini, tecrübelerini de edinmiş olursun. Görürsün ki aşk her şeyin şeyi değilmiş yani. Aşk her şey değilmiş bizim hayatımızda. Aşk diye bir şey zaten yoktur. Sevgi diye bir şey zaten yoktur. Saygı vardır. Bütün ilişki. Sen sanıyor musun şu an doksan yaşındaki dedeyle nene birbirlerine aşıklar? Değiller amına koyayım. Birbirlerini seviyorlar. Neyini sevecekler? İkisi de dönmüş muşmulaya, muşamba gibi insanlar. Ama aralarında bir bağ var. Nedir o bağ? Hiç merak ettiniz mi? Sizin anneleriniz on üç on dört yaşında evlenmiş. Babalarınız on beş on altı yaşındaymış. Hayata dair hiçbir şey bilmiyorlarmış. Evliliklerinin ellinci yıllarını kutluyorlar. Daha yaşları altmış beş yetmiş bile değil. Nasıl oluyor bu iş? Onları bir arada tutan ne? İşte bu sadakattir. Bu saygıdır. Sanıyor musunuz aşk diye bir şey var? Siktirsin gitsinler. Ne aşkı amına koyayım? Aşk ne oğlum? Demişler ya, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter. Malına mülküne güvenme bir kibrit çöpü yeter. Aynen öyle. Daha yaşında bacağın boktan çıkmamış. Bir kızla konuşacaksın. Yani baban çalışıp para kazanmasa, annen evlere temizliğe gidip de para kazanmasa, kızla konuşamayacaksın. Aşk hayatın bitecek. O kadar başkalarına muhtaçsın. Annenin babanın aldığı tişörtle gidiyorsun kızla buluşmaya. Ben onsuz yaşayamam diyorsun. Hayır yarrak kafası. Sen annen baban olmadan yaşayamazsın. Ne ara bu kadar başkasının köpeği oldun? Ne aşk? Bunun adı aşk değil ki. Aşk değil bunun adı. Aptalca bir şey yani. Bunun için de kendinizi yıpratmaya gerek var mı? Değer mi yani? E yok, değmez. Ya bakın önünüze oğlum. Zaten bir zaman sonra e, istemediğiniz kadar çok oluyor. Yaş kemale erdiği zaman e, istemediğiniz kadar çok oluyor. Mesela bir kız peşinde koşup da geleceğinizin anasını sikmek yerine kendinize dair bir gelecek kursanız o geleceğin içerisindeki bütün kadın ve dişil bireyler hepiniz çevresinde dolaşacaksınız. Sizin çevrenizde dolaşacaklar, kedi köpek olacaklar. Örnek veriyorum, bir çöpçüsün sen.
Git çöp amiri ol. Gözü kulağı kapat, am peşinde koşma. Git çöpçülüğün amirliğini yap. Çöpçülük alanındaki bütün kadınlar bırak senin peşinde koşsunlar. Kabaca misal veriyorum. Daha bunun mühendisine, doktoruna girmedim yani. Düşün yani. Hani. Senin çevren de buna göre şekillenecek. Anladın mı? Gittin bir yerde torbacı oldun. Onun da iyisini olursun. Çevrende yine onların müdavimleri kadınlar da olur mesela. Yani bir şeye konsantre olup o işte iyi olmak lazım. Ben bunca sene karı kız peşinde koştum. Hiç bok olmadı. Elimi ayağımı çektim. Sosyal medyaya ağırlık verdim. iki bin on sekiz yılında prime dönemimi yaşadım. Ben o kadar kadını parayla s- size o kadar söyleyeyim. Para verip gitsem o kadar güzel insanlarla bir araya gelemezdim. Fizik, yüz, ne ararsan. Niye? Çünkü bir alanda başarılı oldum. Ve çevrem ona göre şekillendi. Anlatabiliyor muyum? Yani. Koş peşinden. Ona yaz, buna yaz, buna yaz. Ne oluyor ki yani? Yazıyorsun da ne oluyor? Bırak onlar sana gelsin. Hoş değil yani, iyi değil. Kendinize zarar verirsiniz. Yapmayın böyle şeyler. Sikişmeyi aşk sanıyorlar. Öpüşmeyi aşk sanıyorlar. İlk defa buluşma adını da first date koyuyorlar. Onları aşk sanıyorlar. üç dört kişilik kız WhatsApp gruplarında iki tane resminiz dönüyor diye bütün hayatınızı onlara ada-, adıyorsunuz. Ne kadar doğru ben bilmem. Ama sonunu bile bile de ateşte yürümek de bence yakacak belli yani. Hani yakacak yani. Hiçbir şey olmazsa kardeşim iki tane muhteşem insan birbirini bulmuş olsun. Ulan sonunda ölüm var. İki taraftan biri ölecek. Çünkü hayat böyle. Her canlı nef- ölümü tadacaktır değil mi abi? Öyle. Yani göz göre göre de niye bunun şeyi olunur ki? Yani gerek yok. Kendinize sıkıntı yaratırsınız. Tabii ben söylüyorum da bir bok değişmiyor yani. Yarın sabah herkes yeniden <laughs> selam canım. Dur bakayım senin o sanki ayağın üstünde bir kir var. Onun altını bana bir çek at, onun numarası yazar o altında. He. O numarayı at, onun bir temizlik şeyi var. Ee, temizlik numarası. Onu bana at. Ben ona bir bakam. Kaç o temizlik numarası? otuz altı buçuk. Puh. Tamam sağ ol. Bu aşk değil ha. Başka bir şey yani. Bu işler böyle yetti. Ne kadar çok değer verirsen o kadar kendinden ötekileştirirsin. Bizim zamanımızda bir tane abi vardı. Biz tabii şimdi böyle konuşuyoruz da o işte tecrübe edindiğimiz yıllarda falan filan. Köpektik ya. Ha, köpektik yani hani. Gel der gidersin, git der gidersin. Ver der canından verirsin. Al der alırsın, harcarsın falan. Sonra bir gün dediler ki sen bu zamana kadar hiç siktir git dedin mi? Yo, siktir git niye diyeyim, ben çok seviyorum. İşte tam olarak o yüzden yarrağı yiyeceksin derdi. Yani Yunus abi vardı. Benim yaşlarımda, şimdiki yaşlarımdaydı. O zaman on altı on yedi falanızdır herhalde.
Bana siktir git dediler. Kim bana siktir git dediyse takıntı yaptım. Hep peşinde koştum. Kapısında yattım. Hediyeler aldım. Kim bana siktir git dediyse, isterse dünyanın en çirkini olsun amına koyayım. Bana siktir git nasıl der ya? Bu benim alter egoma hakarettir. Siktir git dedi diye o benim için vazgeçilmez oldu. Sonra bir gün tabii tecrübelendik biz de. Baktık adam haklı. İlk fırsatta ben dedim siktir git. Köpek oldular kapımda ya. Gerçekten öyle. Yani siktir git diyen insan vazgeçilmez oluyor. Ne kadar çok değer verdin, o kadar çok sikildin abi. Ne kadar çok değer verdin, o kadar değersizleştin. Bu ikili insan ilişkilerinde ketum olan kazanır her zaman için. Yetti, üstüne alınma kardeşim. Ne kadar çok duygularını belli etmeyen, ne kadar çok sert görünen. Bak bunu o pazarcı diye bir örnek verdim ya, onlar çok iyi yaparlar. O adamlar öyle aşktan meşkten anlamazlar. O adam sana avrat gözüyle bakar. Su getirsin su götürsün. Bizim kadın milleti bir acayiptir vallahi. Türklerden bahsediyorum. Yabancıları bilmem abi, hiç deneyimlemedim. Ama e, bizim Türklerde böyle bir şey var. Ne bileyim, içgüdüsel bir şey mi? Anasından böyle görmüş. Bir sadakat var abi. İstiyor ki bir şeyler istesinler benden. Hizmet edeyim. Öyle yani. Sert davranacaksın kardeş. Şey demeyeceksin yani. Ay canım benim parmağın mı acıdı? Mesela parmağı kesilen kıza ay canım benim senin parmağın mı acıdı dersen götünü kaldırırsın. Ay evet ya üfet de geçsen der sana. Ama sen dersen kedamını görmüş yaram var demiş amına koyayım. Ambulans çağırayım mı? E sar bir tane yara bandı öküz kızı öküz. Bilmir misin sen yara bandı ne işe yarar? Bunu dediğin zaman vazgeçilmez olursun işte. Yani kusura bakmayın. İzmirli bir nonoşun evladı, yani İzmirli bir aşk adamı bunu diyemez. Anladın mı? İzmirli de oy kurban olurum senin o parmağına aşkım, götür onu bir öpeyim. Oy hmm, canım benim ya, kurban olurum senin parmağına. Ay kıyamam, sen parmağını mı kestin bakayım der. Ama yarın öbür gün bir tane davar Hanzoğlu Hanzo ile karşılaşınca kız aynı şekilde parmağını kestiğinde ee ne o? Öldün mü? E ne? Kesmişsen işte. Akşama kadar pırasa kesirik iş yerinde kesilmedik yerimiz yok. Kedamını görmüş demiş ne büyük yaram var. Hadi git hadi sar oraya çaput maput. Hayvan kızı hayvanı seni. Oo bitti. Öyle abi.